İyi akşamlar dostlar. Uzun süredir bedelli haberi gelmiyordu arkadaşlar. Sermaye artırımına ilişkin SPK başvuru. Bedelli olarak arkadaşlar karşımıza çıktı. %100 bedelli arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Diyor ki firma ben 9 Haziran 2023'te bedelli sermaye arttırımı için yönetim kurulundan karar aldım. Kararda ne diyor? Şirketimizin 2 milyar 700 milyon tutarındaki kayıtlı sermaye tavanı içerisinde 540 milyon liralık çıkarılmış sermayesinin tamamını nakden karşılamak suretiyle %100 oranında 540 milyon TL tutarında 1 milyar 80 milyon çıkarılmasını 80 milyon TL çıkarılmasına ilişkin hazırlanan izahnamenin onaylanması amacıyla Sermaye Piyasası Kurulu'na bugün başvurmuştur. Bugün ne? 12 Haziran arkadaşlar, kamuoyuna saygıyla duyurulur. Baktığımız zaman arkadaşlar %100 sermaye hakkı olarak karşımıza çıkıyor. Satılmayanlar arkadaşlar Galatasaray Spor Kulübü alacak. Yani tahmin ettiğiniz gibi burada bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar Galatasaray Sportif Sanayi ve Ticari Yatırım ürünleri yapılacak. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şampiyonluktan sonra pek de yakışmadı gibi duruyor. Bedelli sermaye artırımı. Vatana millete hayırlı olsun diyelim. Kupayı o aldı arkadaşlar. Parasını biz ödeyeceğiz gibi geliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.